Descartes ne demiş? Düşünüyorum, o halde varım. Gel.
Canım güdükçüğüm tıpkı babama benzemiş.
Kimsiniz, ne istiyorsunuz?
Efendim, ben Deniz Şaban'ın babasıyım. Beni emretmişsiniz.
Beyefendi. Ben sizi bu oğlunuz Şaban'dan çok şikayetçiyim.
Niye efendim? Yoksa bir haylazlık mı yaptı?
Bir kere tembel, hiç dersine çalışmıyor.
Aa, nasıl olur? Şaban, çabuk gel buraya.
<laughs> Geleyim babacığım. Verin elinizi öpeyim.
Gel ben de seni öpeyim bakayım. Şabancığım, bak hocan ne diyor?
Ne? Ne diyor?
Dersine çalışmıyor musun?
Öyle mi?
Ayıp değil mi benim güzel oğlum?
Ayıp tabii.
Senin kulaklarını çekerim sonra.
Ah! Ne yapıyorsun lan?
Şşş, sus ulan, şüphelenmesin.
Ha doğru. <laughs>
Hocam, başka yaramazlıkları da var mı bu haylazın?
Saymakla bitmez.
Bak, yavaş yavaş kızmaya başlıyorum ama.
Kızma babacığım. Oh!
Kızarım ben!
Oh! Ne yapıyorsun lan?
Seni hergele seni!
Bana bak, kendine gel ha!
Şşş, ulan çaktırma lan, sus sus sus! Seni terbiyesiz inek seni!
Oh! Ulan ben sana gösteririm ha!
Aman beyefendi, bu kadar sinirlenmeyin.
Karışmayın siz!
Karışma hoca! Girme babayla oğul arasına ya!
Evet! Madem ki beni buraya çağırdınız, seni haylaz seni!
Evet! Oh! Vurmasana ulan!
Ben seni okutmak için sırtımda taş taşıyayım, sen haylazlık yap ha!
Ne vuruyorsun? Eşşoğlu eşek! Kendine gel lan!
Ulan bu kadar emeğe inekler adam olurdu be!
Ulan çok kötü döverim sana! Bana bak!
Allah inek, 20. sayfa.
20. sayfa değil mi? Sağ ol güdükçüğüm.
Anlatsana oğlum.
En önemlisi montafon cinsidir. Bir de Kırım ineği vardır. 27 kilo süt verir, çok kıymetlidir bu inekler. Bu inekler aslında...
Ne iniği be, terbiyesiz herif!
Ulan güdük, felsefe yerine biyoloji kitabı vermişsin lan, eşşoğlu eşek!
Hadi defol yer.